كيف ترى حالة تقديس الشيخ أو شيخ الطريقة؟ هل هي موجودة بكثرة أم الناس لا هم متعقلون ويعرفون أنهم لا يجب أن يقدسوا؟
Tarikat zaten bu takdisle güçleniyor. Ama ben şimdi bütün tarikatlar böyledir dersem mahşer günü nasıl dirilirim? Yani Allah'tan korkuyorum, böyle değil. Ben Şeyh Efendi tanıyorum. Hem de oturup kalkıyorum onunla. Çıktı ekranlara dedi ki, şeyh önce kendisini kurtarsın, müridini nereden kurtaracak kıyamet günü dedi. Bunu söyleyen de var. Öbür taraftan başka bir şeyh de ben kıyamet günü cübbemi açacağım, hepinizi içine koyacağım, cennete gireceksiniz. Hatta cehennem meleklerine ne yapıyorsunuz, benim müridimi nasıl cehenneme atıyorsunuz diyecek hocamız bizim diyor. Bu ifrat var diye bütün tarikatlar böyledir demek yanlış bir şey. Yani her gün bir cüz Kur'an okumazsan seni bu tarikatta tutmam diyen şeyh var. Kur'an okumasan da olur, bizim virt kitabımızı oku diyen de var. Yani bir ifrat var bir yerde. Aşırılık var ama hak üzere sebat eden Hasan Basri rahmetullahi aleyhin izinden giden tarikat da var. Bunun ortasını bulmak zorundayız.